Zorundadırlar. Daha fazla hamdü sena etmek, Allah'ın adını daha çok zikretmek zorundadırlar. Bu bir vazife. Serveti olanlar, zenginliği olanlar Allah'a daha çok hesap vermek zorundadırlar. Mahşer günü, hesap günü her bir varlığın, servetin, zenginliğin hesabını vereceklerine inanmak mecburiyetindedirler. Kuruş kuruş hesap vermek zorunda olduklarını bilmedikçe yeryüzünde nasıl bir hizmet yapabileceklerini anlayamazlar. Aziz müminler, bir arabanın nasıl ki direksiyonu en mühim unsurlardan birisi ise, direksiyon dediğimiz otomobillerin ve motorlu vasıtaların tamamının yönetilmesi ve istenilen istikamete, hedefe ve gayeye doğru gidebilmesi için bir arabada direksiyon ne kadar mühim ise, ne kadar önemli ise, ahirete ve hesap gününe inanmak da bu kadar ehemmiyetlidir. Dünyamızı bir arabaya benzetebilirsiniz. Dünya dediğimiz alem, fani dünya, tıpkı bir otomobil gibi düşünebilirsiniz. Evinizi, hayatınızı bir otomobil gibi düşünebilirsiniz. Ancak o otomobilin bir yönü, bir direksiyonu istenilen tarafa doğru yürütebilecek bir kabiliyeti olmalı. Zenginin elindeki dünya altındaki arabası gibidir. Direksiyonu mutlaka lazımdır. İslam'da ahiret imanı yevmi hesaba, yevmi hesap, Allah'ın dünyada verdiği bütün nimetlerin hesabını isteyeceği ahiret gününe iman etmek de arabadaki direksiyon gibi dünyadaki insana yön veriyor, istikamet veriyor. Ahirete ve hesap gününe imanını kaybeden bir insan, direksiyonu çıkmış, kaybolmuş bir arabadaki insan gibi oluyor. Nereye çarpacağını Allah biliyor. Bu temsil gayet mühim. Onun için hataların, isyanların hızla çoğalışı da bu noktadan neş'et ediyor.
Efendiler, şimdi Kur'an-ı Mübin bu mevzularda son derece kesin hükümler getiriyor. Kesin hükümler getiriyor. Bakınız, peygambere, Allah yoluna karşı çıkan, fiili olarak karşı çıkmasa bile netice olarak karşı çıkan, netice. Biz dini İslam'a iman eden müminler daima neticeye bakacağız. Netice. Bir adam istediği kadar kendisine ayrı bir hava, ayrı bir süs vermeye devam etsin. Mühim olan o değil, neticedir. Neticedir. Şimdi netice deyince şunu kastediyorum. Şu cami-i şerifte, şu mukaddes mabed, Allah'a ibadet edilen yerde, şurada bir sayım yapılsa, bir tekmil verilse, netice itibariyle görülecektir ki, bunu samimane söylüyorum ve tecrübelerimiz var tabi. Şu cami-i şerifin içinde fevkalade zengin olan insanlardan çok az insan vardır. Şu dakikalarda onlar senetlerin, sepetlerin, ödemelerin, tediyelerin, bankaların, kredinin, faizin peşinde. Hele bir de en beter olan, en feci olan taraflardan birisi de mübarek cuma günü Müslümanların bayramıdır biliyorsunuz, ibadet günüdür. Bir haftalık günler içerisinde cuma günü yevmül cuma, cuma günü müminlerin bir araya geldikleri, Allah'a ibadet ettikleri, geniş geniş zikr-ü tesbih edecekleri bir gün olduğu halde bugün bunu tamamen tersine çevirmişler. Cuma günü geldi mi esnafı, tüccarı, işçisi, kapıcısı, hancısı, hamamcısı, hammalı hafta sonudur diye camiyi, vaaz-ı nasihatı bir kenara itiyor, alacaklarının peşine düşüyor. Cuma gününü rezil etmişler haşa. Ticarete, dünyaya alet etmişler. Vaktinde namaza gelemiyor. Vakitlice cami-i şerife gelip oturamıyor. Eyvah, alacaklarımı toplayamam yahu, bankalar kapanıyor, müşteri kaybolur, bir hafta geç kalırım, paramı alamam, senet yanar, sepet yanar. Cuma gününü tamamen perişan bir dünya süfliyatının emrine vermişler.
Hasbelkader bin bir zahmetle, sıkıntıyla Cuma günü camiye gelen cemaat-i müsliminin büyük ekseriyeti böyle saatine baka baka namaz kılıyor. Yahu falanca da alacağım vardı, acaba dükkana geldi mi, gelmedi mi? Aman hemen selam verip koşayım diyor. İslam dininde cuma günümüzü ne perişan etmişler görüyor musunuz? Ama Yahudiler biliyorsunuz cumartesi günü Kur'an-ı Kerim buna şöyle işaret